Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. ESCOM hissemizle beraberiz. 40.86'dan kapanış yapmış. Takipçimizin yorumu üzerine bunu başlattım arkadaşlar. Yoksa Escom'u herhangi bir daha önce incelememiştim. Şimdi burada güzel bir düşüş var. Arkadaşlar sert düşen hisselerde sert tepkiler bekleyebiliriz. Ama keza buradan dönmek mi her zaman doğru olmayabilir. Ben şöyle aşağıda nereye kadar saklardım kendimi? 38 noktalarına veya 37.90'ın altına saklardım. Tepki gelirse de bekleyebiliriz. Çünkü 200 günlük ortalamayı aşağı yönlü bayağı bir 35'lere kadar gelmiş. Ufak bir tepkisini vermiş aslında, bakın 35-40 arasında tepkisini vermiş. Daha devam edebilir mi? Burada ne yaptık ya? Silmek istiyorum. Evet, sildik. Arkadaşlar dediğim gibi yani bir nebze daha tepki verme olanağı var. Ama düzeltme olanağı da devam edebiliyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmekte fayda var. Alt desteği 39.04 ve şöyle 38.02 olarak belirleyebilirsiniz. Buranın altında kapanışlar tekrardan böyle aşağı yönlü şeyler verebilir. Zaten günlük baktığımızda hala bir al sinyal hareketini harekete geçirememiş. Ona da dikkat etmekte fayda var. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.